Süt yok mu bu namussuz yerde? Süt istiyorum. Süt. Süt. Ya süt yok mu bu namussuz yerde ha? Süt yok mu? Süt istiyorum. Süt. Süt.
Burası çocuk yuvası değil, hapishane paşam.
Hadi yavrum. Hadi ye biraz. Hadi. Hadi yesene oğlum.
Ben peynir istemiyorum. O çocuklar gibi sokakta oynamak istiyorum. Önlük giymek, okula gitmek istiyorum. Buradan çıkmak istiyorum.
Kaçacağız buradan. Sen de sokakta oynayacaksın. Sen de okula gideceksin, önlük giyeceksin. Söz veriyorum, ilk fırsatta kaçacağım.
Hı?
Bırak beni gideyim, yalvarırım.
Sen geleceğimin sigortasısın. Sigortasız yola çıkmam.
Beni götürürsen Tahir ne yapacak biliyor musun?
Herhalde gene tımarhaneye kapatacak.
Ya da öldürtecek.
Bir deliyi öldürmekle eline ne geçecek?
Kırk milyon lira. Halbuki o seni gönderdi. Sana para vaat etti. Çünkü beni polisten evvel bulmak istiyor. Çünkü beni ortadan kaldıracak. Çünkü... Çünkü babam altı yıl evvel öldüğünde tam kırk milyonluk fabrikalar bıraktı bana. Tahir'den başka kimsem yoktu. O son akrabamdı. Amcamın oğluydu. Beni deli diye tımarhaneye soktu. Altı yıldır servetimi o idare ediyor. Anlıyorsun işte. Bırak döneyim. Hakan'la evleneyim. Evlenirsem servetimi kocam idare edecek. Daha çok gencim, yaşamak istiyorum. Bırak beni döneyim. Sana, sana istersen milyon veririm o zaman. <laughs>
Hadi gel eve gidelim.
Gelmeyeceğim. Sen hep yalan söylüyorsun. Hani çiftliğimiz olacaktı, hani tavşanlarımız olacaktı?
Bak, tavşanlarımız da olacak çiftliğimizde. İkimiz çayırlara sırt üstü uzanacağız. Güneş içimizi ısıtacak. Sonra beyaz tavşanlarımıza marul vereceğiz.
Tavşanlar kaçmaz mı benden?
Hayır, sana sokulurlar. Küçücük kırmızı ağızlarıyla uzanıp senin elinden marul yerler. Ilık rüzgar yüzümüzü okşarken kuşların, suların, ağaçların sesini dinleriz. Senin derslerine çalışırız. Seni her sabah ben götürürüm okula.
Polisten korkuyorsun. Evden dışarı çıkmıyorsun. Nasıl yapacağız bunları? Ne zaman? Ne zaman? Ne zaman? Ne zaman? Ne zaman?
Ne zaman, ne zaman paranız olacak?
Beni bırakırsan evlendiğim gün sana istediğin kadar para vereceğim.
Veresiyeyi sevmem. Olmayan paraların hayalini kurmak benim işim değil. Hadi uyu şimdi. Söylemiştim sana, odunla döveceğim diye.
Hadi bakalım. Yolcu yolunda gerek. Kalkın.